thank you Ben bir aziz değil, hele bir dövüş değil. Attığı her adımda siyah bir is bırakır. Bir yanında ürküten bir baldıran göğdesi, bir yanında kedere öldürmeyen bir lale. Merhamet sahrasının uyuyan gecesi. ceset. Bırak da böyle bitsin bugün ahkâr serüven. Bırak da kurtarayım bu emanet sarayı. Yeter, intiharın doğruyun Umutsuz şarkılarda avutulduğum yeter. Göğsümde bir yanar da duruyor Beyda. Yerleri kapandıkça kanıyor beyna. Duman çöktü güneşin sitem aynadığına. Aralandı perde. Şimdi sessiz değilim bir Viraneyim Ben bir aziz değilim Azizler tohum eker sevgi tarlalarına Senin gözlerim bırak. Oysa ağlatan benim Ben dilenci Sen sultan Sevgi dağıtan benim Sen ışık Ben karanlık Ve aydınlatan benim Ben ölümüm sen hayat, cana can katan ben. Sabah sen oluyor güneşi tutan ben. Soran ben, sorulan sen, hüznü damıtan ben. Öldüren ben, ölen sen, kabirde yatan ben. Sen sevda yüklü, göklerimin sahibi saklıyorum içimde. Seni bir tufan gibi. Nerede uğruna ömür verdiğim bela? Nerede? Her hatıra bir temet zakkı meyhanelerde. Düşlerim esrarınla çoğalan pervanedir. Götür benden ahsanı, bana ihsanı getir. Yalanarak dederken düşüyorum yalana. Ben bir aziz değilim Rübeyda, anlasana. Bu arada öldüğün için söylemiyorum. Sen ölmedin Rübeyda. At vuruldum, ben öldüm. Her hamlesi bir tabut şimdi bakışların. Yıkayıp kefenlendim, mehtabına gömerim. Her gidime kanatlı bir haberci satsınlar. Çöl aşıklarının namazını kılsın duysun adam ateşin dağı erittiğini, bu illetin taşları bile çürüttüğünü, gün olur da ayrılık yumağı çözülür mü? Bergüdar'ın ayakları altında ezilir mi? Rüveyda, görür müyüm yeşil Senin Seninle bir sonsuzluk bulur muyum Rüveyda? Yoksa, yoksa hep bu kaderde kalır mıyım Rüveyda?